yedinci sınıf öğrenciler, herkese merhabalar. yedinci sınıf Kuranı Kerim birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci video ve birinci soruyla. Allah'a, peygambere ve büyüklere saygılı olmak ve onların emirlerine uymak anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sabır, tevhid, itaat, şükür. Evet, emirlerine uymak yani itaat etmek. Buradan biliyoruz bu kelimeyi. Onun için burada arkadaşlar C'yi işaretliyoruz. Birinci sorunun cevabı olarak birinci soru C, itaat. İkinci soru. İslam dinine inanan ve hayatını bu dinin kurallarına göre yaşayan kişilere ne denir? Müşrik, Müslüman, münafık, itaat. İtaat gördük ne demek olduğunu. Burada da İslam dinine inanan ve hayatını bu dinin kurallarına göre yaşayan kişilere Müslüman denir arkadaşlar. Onun için burada B şıkkını işaretliyoruz. İkinci sorunun cevabı olarak. Evet, üçüncü soruya geçtik. yedinci sınıf Kuranı Kerim birinci dönem ikinci yazılı sorular arkadaşlar. Üçüncü soru. Kur'an'ın getirdiği ilkeler, kurallar kıyamete kadar her zaman için geçerlidir. Bu durum Kur'an'ın hangi özelliğini gösterir? Kur'an ibadetleri öğreten bir kitaptır. Kur'an bütün çağlara hitap eden bir kitaptır. Kur'an ahlak kurallarını açıklar. Kur'an yaşayan insanlar için indirilmiştir. Evet. Kur'an'ın getirdiği kurallar, emirler, nehiler, hükümler kıyamete kadar her zaman için geçerlidir. Bu Kur'an-ı Kerim'in hangi özelliğini gösterir arkadaşlar? Kur'an bütün çağlara hitap eden bir kitaptır. Bunu gösterir. Onun için B şıkkını işaretliyoruz. Üçüncü sorunun cevabı olarak. Evet, bir hatırlatma da bulunalım arkadaşlar. Oynatma listelerinde yedinci sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Birincisi yedinci sınıf Arapça ders kitabının, İmam Hatip yedinci sınıf Arapça ders kitabının tercümesi var. İkinci olarak da yedinci sınıfa ait sınavda da çıkmış bazı derslerin sorularının bu şekilde çözümleri var. Bilginiz olsun. Dördüncü soru. Videonun sonunda geniş bir şekilde yedinci sınıfa ait olanların tanıtımını yapacağız. Yukarıdaki ayete göre Kur'an'ın indiriliş amacı nedir? Peki ayet ne arkadaşlar? Bu Rablerinin izniyle insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarman için sana indirdiğimiz kitaptır. İşte bu ayete göre Kur'an indiriliş amacı nedir? Peygamberlerin hayatlarını anlatmak, insanlara yanlıştan alıkoyup doğru yola iletmek, insanlara gelecek zamanla ilgili bilgi vermek, ölülere okumak. Tekrar okuyalım. İbrahim Suresi birinci ayet. Bu Rablerinin izniyle insanları karanlıktan aydınlığa çıkarma için sana indirdiğimiz kitaptır. Burada ne anlıyoruz arkadaşlar? İnsanları yanlıştan alıkoyup doğru yola iletmek, dalaletten, sapıklıktan hidayete erdirmek. Bunu anlıyoruz. Onun için burada ne yapıyoruz? Dördüncü sorunun cevabı olarak B şıkkını işaretliyoruz. Beşinci soru. Kur'an-ı Kerim'den öğrendiklerimiz aşağıdakilerden hangi şıkta verilmiştir? İbadetlerimizi öğreniriz, inanç esaslarımızı öğreniriz, toplum hayatıyla ilgili kuralları öğreniriz. Evet, Kur'an-ı Kerim'den neleri öğreniyoruz arkadaşlar? İbadetlerimizi öğreniyoruz. İnanç esaslarımızı öğreniyoruz. Toplum hayatıyla ilgili kuralları da öğreniyoruz. Toplum hayatıyla ilgili kuralları da öğreniriz arkadaşlar. Hepsi, yani bunların hepsi olduğu için burada ne yapıyoruz? D şıkkını işaretliyoruz. Beşinci sorunun cevabı olarak. Altıncı soruya geldik. Boşluğa gelmesi gereken kavram hangisidir? Okuyoruz. Allah'ın varlığını, birliğini ve Peygamber Efendimizin Allahu Teala'dan getirdiği kesin hüküm ve bilgileri kalp ile tasdik etmek, kabul etmek, tereddütsüz kabullenip teslim olmaya denir. Ne denir? Hesap, ibadet, iman, ahlak. Tabii ki iman denir arkadaşlar. Neden? Kalp ile tasdik var, dil ile ikrar var. Onun için burada C şıkkını işaretledik. Yedinci soru. Diliyle iman ettiğini söyleyip kalben iman etmeyen bu kişilere hangi isim verilir? Bakalım. Bir kimse inandığını dil ile söyleyip kalp ile tasdik ederse, inanırsa mümin olur. Diliyle söyleyip fakat kalben inanmaz ve yalanlarsa iki yüzlü davranmış olur. Diliyle inandığını söylüyor ama kalbiyle ne yapmıyor ona inanmıyor. Yani içi başka, dışı başka. Şimdi diliyle iman ettiğini söyleyip kalben iman etmeyen bu kişilere ne cevap veriliyor arkadaşlar? Bunlara ne diyoruz? Ne isim, ne diye isimlendiriliyor? Tabii ki münafık diye isimlendiriliyor. Onun için yedinci soruyu B şıkkı olarak işaretledik. Sekizinci soru. Tevhid inancının zıttı olan ve Allah'tan başka şeylere tapmak, Allah'a ortak koşmak anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Küfür, şirk, israf, haram.
Evet arkadaşlar, şimdi küfrün zıttı nedir? İman, imandır, İslam'dır. Haramın zıttı nedir arkadaşlar? Helaldir. Peki şirkin zıttı nedir? Tevhiddir. Tevhid ne demekti? İçinizde İmam Hatip okuyanlar varsa bilir. Birlemek, vahid kelimesinden geliyor. Bir olduğunu kabul etmek. Şirkte bunun aksi var. Birden fazla olduğunu, haşa ilah olduğunu söylemek. İşte bu bunun ne oluyor? Tevhidin zıttı oluyor. Onun için burada sekizinci soruyu arkadaşlar B şıkkı olarak işaretledik. dokuzuncu soru. Allah'a isyan sayılan bir konuda kula, kula itaat edilmez. Peygamber Efendimizin bu sözüne göre aşağıdaki durumlardan hangisinde itaat etmemek gerekir? Anne babamız itaat etmemiz için bizi uyardıklarında, öğretmenlerimizin dersleri dinlememiz gerektiğini söylediklerinde, bir büyüğümüz bizi alkollü içki almaya gönderdiğinde, arkadaşımız bizi kötü söz söyleme diye uyardığında. Evet, bunlardan birinde arkadaşlar ne yapmayacağız? O kişiye söylediğine itaat etmeyeceğiz. Peki bunu neye göre belirliyoruz? Şuna göre. Tekrar okuyalım. Allah'a isyan sayılan bir konuda kula itaat edilmez. İşte budur arkadaşlar. İçki içmek nedir? Haramdır. İçki içmeye biri gönderdiğinde onu yapmazsan karşı gelmiş olmuyorsun. İtaat etmeyebilirsin bu konuda. Çünkü Allah'a itaat olmayan bir yerde itaat edilmez. Allah'a isyan olan bir yerde itaat yapılmaz. Dokuzuncu soru C şıkkıydı. Onuncu soruya bakıyoruz. O Allah size istediğiniz her şeyden verdi. Allah'ın nimetini sayacak olsanız sayamazsınız. Doğrusu insan çok zalim, çok nankördür. Yukarıdaki ayette belirtilen insanlar gibi nankör olmamak için aşağıdakilerden hangisini yapmalıyız? Nankör ne demek? Kendine yapılan iyiliği bilmemek. İhanet etmek. Evet, nankörlük yapmak. Şimdi bu soruya gelecek olursa arkadaşlar, yukarıdaki ayette belirtilen insanlar gibi nankör olmak için aşağıdaki hangisini yapmalıyız? Verilen nimetleri dilediğimiz gibi tüketmeliyiz. Bu olamaz. Allah'ın verdiği nimetler için ona şükretmeliyiz. Çocuklarımıza miras bırakmak için çolma, çol, çok mal biriktirmeliyiz. Bu da olamaz. Malımızı kimseyle paylaşmamalıyız. Bu da olamaz. O zaman arkadaşlar B şıkkı, Allah'ın verdiği nimetler için ona şükretmeliyiz. onuncu sorunun cevabı B şıkkı. Bu ne oluyor arkadaşlar? Dikkat edelim. Yukarıdaki belirtilen şuradaki insanlar gibi nankör olmamak için aşağıda hangisini yapmalıyız? Nankör olmamak için Allah'a ne yapmalıyız? Şükretmeliyiz. on birinci soruya geldik arkadaşlar.
Fevka. Evet, yukarıdaki kelimenin doğru okunuşunu işaretleyiniz. Yani doğru okunuştan daha ziyade şuradaki ke, buradaki kelime ne? Aşağıda. Fetaha, ketebe, galebe, fevka. Evet, bu nedir arkadaşlar? Fevkadır. Onun için burada ne yapıyoruz? D şıkkını işaretliyoruz. Ahede doğru okunuşunu işaretleyiniz. Evet, şimdi dehale, yuhile, ahede, ceale. Yuhile. Evet. Şimdi burada arkadaşlar ne yazıyor burada Arapça olarak? İmam Hatip okuyanlar bilir. Ahede yazıyor. O zaman bunu alıyoruz ve buraya işaretliyoruz. on ikinci sorunun cevabı olarak C şıkkı. on iki C. Devam ediyoruz on üçüncü soruyla. Size iki şey bırakıyorum. Bu ikisine sımsıkı sarılırsanız asla yolunuzu kaybetmezsiniz. Bunlardan birisi nokta nokta, diğeri de nokta nokta. Yukarıdaki hadiste boş bırakılan bölümlere aşağıdaki kelimelerden hangileri gelmelidir? Bakıyoruz. Kur'an, sünnet, din, akıl, akıl, bilim, akıl ve vicdan. Şimdi size iki şey bırakıyorum bu hadis-i şerif. Bu ikisine sımsıkı sarılırsanız asla yolunuzu kaybetmezsiniz. Bunlardan birisi Kur'an, diğeri de sünnettir. Onun için burada arkadaşlar on üçüncü soruyu A şıkkı olarak işaretledik. on A. Evet arkadaşlar, yedinci sınıf arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Oynatma listelerinden din kültürü ve ahlak bilgisi, Arapça, Kur'an-ı Kerim, Siyer-i Nebi, temel dini bilgiler gibi bazı derslerin sınavlarda çıkmış soruların bu şekilde çözümü var. Bunlar sınavlarda çıkmış sorular. Muhtemelen aynısı veya bir benzeri çıkacaktır. Bilginiz olsun. Evet, yine yedinci sınıfa ait İmam Hatip okuyorsanız Arapça ders kitabının tercümesi var. Onu da biraz sonra göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi ayetten çıkarabilecek sonuç değildir? Peki ayet arkadaşlar burada. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. İşte bu ayetten çıkaramıyoruz. Niye? Her zaman doğru söylemeliyiz. Allah'tan korkmalıyız. Allah'ın emrine itaat etmeliyiz. Arada yalan, arada yalan söyleyebiliriz. Evet, şimdi aşağıdaki hangisi ayetten çıkarılacak sonuç değildir? Ayet, ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. Bunun cevabı size kaldı arkadaşlar. Sonuncu soru olduğu için on dördüncü sorunun cevabını yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Bakalım ilk üç kişi doğru olarak kim yazacak? Onlara şimdiden de teşekkür ediyoruz. Şimdi on birinci sınıfa, pardon yedinci sınıfa ait neler var oynatma listelerinde onlara bakalım. Sonra videoyu bitirelim.
Evet, kanalımızın ismi arkadaşlar Bilgi Akademi, gördüğünüz gibi. Oynatma listelerine geliyoruz. Şöyle ana sayfa. Burada videolar var arkadaşlar. Videolara tıkladığımız zaman en sondan geriye doğru, mesela bir gün önce, iki gün önce, iki gün önce, üç gün önce böyle gidiyor videolar. Bu şekilde çok video var. sekiz yüz otuz üçüncü videonun çekimini yapıyoruz şu an. Biz bunları gruplandırdık sınıf sınıf, böyle bulmak daha kolay olacağı için. yedinci sınıf nerede arkadaşlar? Burada yazılı sorular var. Zannedersem en fazla da yedinci sınıfa ait yazılı sorular var. otuz var. Evet, yani bu yaklaşık kırk olur arkadaşlar. Yazılılar başlayana kadar. Bugünkü tarih şöyle bakalım. on dört on iki pardon dört on iki iki bin yirmi bir. Aralığın dördü, bir ay sonra ocağın ilk haftası yazılılar başlayacağı için o zamana kadar inşallah kırk tane video olur. Din kültürü, Arapça, temel dini bilgiler gibi bazı derslerin sınavda çıkmış sorularının çözümü var arkadaşlar. Şimdi oraya girersek uzun sürer. Oraya girmiyoruz. Siz bakarsınız. yedinci sınıf Arapça ders kitabı cevapları var. otuz beş video var. Şimdi buraya bakmamız lazım. Çok önemli olduğu için, çünkü Arapça. Evet arkadaşlar, toplamda otuz beş video var dedik. Birinci üniteden başlıyor. altıncı üniteye kadar. İstediğiniz üniteye, derse, sayfalara buradan ulaşabilirsiniz. Mesela bu. Şöyle bakalım. dokuz ile on yedinci sayfa araları. Birinci ünite, birinci ders. yirmi üç Ağustos'ta yüklemişiz. iki yüz dokuz kırk dokuz görüntüleme almış. on kişi beğenebilmiş. Evet, az kişi beğenmiş. Burada bir kişi de ne yapmış? Yorum yapmış. Arkadaşlar, kolaylık olsun diye şu şekilde yaptık. Mesela uridu en nu'arrifekum bi usrati. Size ailemi tanıtmak istiyorum gibi. Gördüğünüz gibi Türkçe mesela arrif bi nefsik ve usretik müste'ine bin nassi alahu, yukarıdaki metinden yardım alarak kendini ve aileni tanıt. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arapça ifadelerin, cümlelerin, paragrafların altına Türkçe tercümelerini ekledik ki size kolaylık olsun diye. Mesela şuraya bakalım. Evet, görüyorsunuz. Tayyar, pilot, saika, şoför, fellaha, çiftçi, neccar, marangoz gibi. Evet, kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Beğeni yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiyede bulunmayı ve eğer ki istifade ediyorsanız abone olmayı da unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.